Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ olasın dayı.
Fazıl Bey, bu kadın da kim Allah aşkına?
Hangi kadın?
Ne bileyim canım, iftara çağırmışsın dün, o da geldi.
Allah Allah. Ha, hatırladım şimdi, tamam.
Öyle herkes eve çağrılır mı ayol? Aa.
Ne olacak canım? İftar sofrası değil mi nihayet? Bir tabak daha koyarsın.
Fazıl, çıldırtma beni. Sen kadının ne yaptığını biliyor musun?
Ne yapıyormuş?
Canım anla işte. Öyle bir kadınmış bu. İki göz iki çeşme anlattı bana. Aman ya Rabbi, evlerden ırak şeyler.
Vah vah.
Konu komşu ne der hiç düşünmedin mi? Yol geçen hanımı burası ayol.
Takılma bunlara Süheyla. Onu da ana doğurdu. Oo, çay gelince vallahi ayağa kalkasım geliyor. Ayağa. Hay mübarek. Vallahi hanımım diye demiyorum. Çayı da yemeği de muteberdir bana. Nasıl? Sen de beğendin mi kızım?
Hem de çok. Hem ben yıllardır böyle sıcak bir sofraya oturmadım. Size ömrüm boyunca dua edeceğim.
Aman evladım, nedir ki yani? Helali hoş olsun.
Kendi kendime insan kalmamış derdim. Hiç kalmamış oysa.
Kızım bana kalırsa kaç o vicdansızın elinden. Git. Ucunda ölmek varsa bile öl be kızım. Böyle her Allah'ın günü ölmektense.
Ben gitmeliyim. Size ömrüm boyunca dua edeceğim. Ömrüm boyunca.
Fazıl amca, abi seni arıyordu da.
Benim amca. Hani geçen gece...
Oo, tanıdım tanıdım. Nasılsın evladım?
İyiyim amca.
Otursana.
Geç evladım.
Hoş geldin bakalım.
Sağ olun. Ben o geceden beri düşünüyorum.
Hayırdır oğlum?
Aslına bakarsanız yaşımdan daha çok sabıka dosyam var benim. Yani sadakanızı sağlam papuca vermediniz amca.
Orasını Allah bilir oğlum.
Çok zor günler geçiriyorum doğrusu. Küçük kızım. 5 yaşında. Adı Çiğdem.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Ama galiba kaybediyorum.
Hayırdır, neden?
Mahkeme yurda verecek. Annesi öldü. Eh benim de durum işte görüyorsunuz. O gece canıma bile kıyabilirdim. Ya da birinin canını yakabilirdim. Ama siz geldiniz. Para verdiniz bana. Ben o parayı belki ufak bir parmak hareketiyle istediğim kişinin cebinden alabilirdim. Ama siz geldiniz. Tanımam etmem bir adam. Hem de dişinden tırnağından artırdığı parayı veriyor bana. Bana babam bile vermemiş para. Ben kurdun kuşun içinde kalmışım. Ama ulan aslan dedim kendi kendime. Ölmemiş ulan insanlık. Hala ölmemiş. O gece direnmeye, mücadele etmeye karar verdim. Dedim ki sabırla koruk helva olur. Yarın öbür gün Allah açar bir kapı, alır kucağıma çekilirim çocuğumu. Böyle düşündüm. Ne bileyim işte.
İnşallah hakkında hayırlısı olur oğlum. Ne diyeyim? İyi düşünmüşsün.
Size teşekkür borçluyum. Allah razı olsun sizden.
Büyütme canım, ne önemi var? İftara kalır mısın bizimle? O şeker yetecek mi ya Süheyla?
Ayol gelip gidenimiz mi var sanki? Gelse gelse senin kahve arkadaşları gelir. Onların da zaten şekeri de var, tansiyonu da.
Öyle deme. Bayramdır bugün. Gelir mi gelir. Bak demedim mi?
Mahallenin çocukları olsa gerek.
Oo, bak Süheyla kimler gelmiş kimler.
Aa, aman ya Rabbi, şu şekere bakın hele, şu şekere.
Fazıl amca elinizi öpeyim.
Maşallah, maşallah.
Berhudar ol oğlum. Bayramın mübarek olsun. İçeri geçin hadi.
Gel kızım.
Maşallah.
Geç evladım, oturun şöyle.
Gel kızım.
Küçük kız. Nasıl oldu bu?
Yurttan bayram izni aldık. Bundan sonrası inşallah kanuni işlemler bitince.
Aman aman Allah ayırmasın.
Yer mi çikolata falan evladım?
Vallahi teyze, ben simit bile yedirdim.
Maşallah maşallah. Bak aslan, ayağının bereketiyle geldin. Buyur evladım.
O emekli şey, demiryolcu mu ne, sen misin?
Evet de.
Gir ulan içeri.
Ne oluyor sana ya?
<gasps> Oh, Fazıl!
Bu yaşta hanemizden manita mı araklıyorsun lan sen? Yolarım o sakallarını senin.
Neden bahsediyorsun sen be?
Nuran'dan lan, Nuran'dan. Kadın firari. Terk etti tezgahı. Ne olacak şimdi? Ben bunu bırakacak mıyım yanına senin?
Terk mi etti? Gitti mi yani?
Evet ya.
Ve sen onu bulamıyorsun.
Ha.
Oh peki iyi yapmış. Aferin ona.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Sen sakal yolcu musun ulan ha?
Ne diyorsun be?
Gücün kadınlarla ihtiyarlara yetiyor değil mi?
Bırak!
Yürü! Dışarıda bıçak, içeride şiş kullanmayı bilirim ben. Eşek tımar etmeyi de. Eğer seni buralarda bir daha, ben değil, başka biri bile görse yemin ederim önümüzdeki bayramı göremezsin. Defol! Bir daha gelemez teyze, rahat olun.
Ayol Fazıl Bey, yani bir gece zekat dağıttın diye şu başımıza gelenlere bak. Aman ya Rabbi.
Hatun sen dua et, paramız azdı. Şöyle olacaktı 300-500. Alimallah Cihan harbi çıkardı Cihan. <laughs>
<laughs> Ben baklavaları getireyim bari, hay Allah.
Geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.